Teknoflash'tan bir kez daha merhaba. Yenilikler, en son çıkan cihazlar ve dijital dünyanın nabzı burada atıyor. Hazırsanız Teknoflash başlıyor. Artık robot süpürge almamak için bahaneniz kalmadı. Şimdi ekrana getireceğim süpürge merdiven çıkabiliyor. Temizlikte engel tanımıyor.
otuz bin P A emiş gücü, kendi kendini temizleyebilen mop sistemi, tırtıl paletli yapısıyla Eufy'nin yeni robotu Mars Walker yenilikle geldi. Süpürge merdivenleri aşarak farklı katlarda temizlik yapabiliyor. Böylece robotu elde taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Evin her köşesinde temizlik devam ediyor. Mars Walker, tırtıl paletli yapısı ve dört koluyla robot süpürgeyi merdivenlerden yukarı ya da aşağı taşıyabiliyor. Yeni robot süpürge düz, L şeklinde ya da U şeklinde merdivenlerde sorunsuz çalışıyor. Aynı zamanda evin üç boyutlu haritasını çıkararak hangi kata gitmesi gerektiğini de kendi başına anlayabiliyor. Yeni Duo spiral fırçası ve gelişmiş engel algılama yetenekleri cihazın öne çıkan özellikleri arasında. Mop, halıları ıslatmamak için gerektiğinde yükselip alçalabiliyor. Kendi şarj istasyonuyla gelen Mars Walker'ın iki bin yirmi altı ilkbaharında satışa çıkması planlanıyor ancak fiyatı henüz açıklanmış değil.
Amonyakla çalışan dünyanın ilk gemi motoru tanıtıldı.
Japonya, deniz taşımacılığında devrim yaratacak ilk ticari amonyak motorunu tanıttı. Motor, sera gazı salımını yüzde doksanın üzerinde azaltıyor. Deniz taşımacılığında devrim yaratacak motorun elli santimetrelik çapı, yedi silindiri ve yüksek basınçlı S C R sistemi bulunuyor. Bu sistem, katalizör ve üre gibi amonyak türevlerine dayalı indirgeme maddeleri kullanarak azot salımını azaltıyor. Dünya çapındaki en büyük denizcilik sınıflandırma kuruluşu Class N K, motoru hem çevresel performansı hem de operasyonel güvenliği nedeniyle resmi olarak sertifikalandırdı. Motorun Ekim iki bin yirmi beşte sevkiyatı yapılacak. Cimo Ariake tersanesinde inşası süren geminin amonyakla çalışan orta boy gaz taşıyıcısına monte edilecek. Gemi iki bin yirmi altıda ticari seferlerine başladığında dünyanın ilk tam ölçekli amonyak motorlu ticari gemisi olacak.
Güney Kore'nin dev telefon markası merakla beklenen yeni modelini tanıttı. Gelin özelliklerine yakından bakalım.
yedi virgül dört milimetre kalınlığında, yüz doksan gram ağırlığında bugüne kadarki en ince ve hafif telefon Samsung Galaxy S yirmi beş F tanıtıldı. Telefon One U I sekiz arayüzü ve daha büyük bir batarya ile geldi. Generative Edit gibi gelişmiş araçlara imkan tanıyan yapay zeka destekli Pro Visual Engine, dört bin dokuz yüz miliamper saat batarya ve Exynos iki bin dört yüz yonga setiyle öne çıkıyor. Ayrıca şarj hızı artırıldı. kırk beş watt kablolu şarj özelliğine sahip.
En ince ekran çerçevesi ve en küçük çıkıntılı kamera tasarımıyla dikkat çekiyor. Ekran teknolojisi tarafında herhangi bir değişiklik yok. elli megapiksel geniş kamera, sekiz megapiksel telefoto kamera, on iki megapiksel ön kamera özellikleriyle görüntü kalitesinden ödün vermiyor. Generative Edit, fotoğraflarda arka plandakileri otomatik olarak algılıyor, neyin kaldırılacağını proaktif olarak öneriyor. Audio Eraser ise sesler, müzik, rüzgar, ortam sesi, kalabalık ve arka plan gürültüsü gibi belirli ses ögelerini izole ediyor. Böylece videolardaki gürültüyü temizlemenin kolay bir yolunu sunuyor. Telefon lacivert, gece siyahı, buz mavisi ve beyaz olarak dört farklı renk seçeneği sunuyor.
Dünyanın ilk sodyum iyon pilli taşınabilir güç istasyonu tanıtıldı. Çok soğuk koşullarda dahi çalışabiliyor.
Bluetti, dünyanın ilk sodyum iyon pil tabanlı taşınabilir güç istasyonunu tanıttı. Pioneer N A isimli cihaz, A C ve U S B çıkışlarını barındırıyor. bin beş yüz watt sürekli güç sağlayabiliyor. Bu sayede evdeki çoğu cihazı veya kamp ekipmanını çalıştırabiliyor. Ayrıca beş yüz watt'a kadar güneş paneli girişinde destekliyor. Cihazın asıl dikkat çekici özelliği ise firmanın dünyada ilk olarak nitelendirdiği dokuz yüz watt saat kapasiteli sodyum iyon bataryaya sahip olması. Sodyum iyon kimyanın avantajı cihazın çok düşük sıcaklıklarda da kullanılabilmesi. Taşınabilir güç istasyonu performansı biraz azalsa da sıfırın altında on beş dereceye kadar şarj olabiliyor. Sıfırın altında yirmi beş dereceye kadar da cihazlara güç sağlayabiliyor. Pioneer N A'in ağırlığı on altı kilogram. Özetle Pioneer N A esasen aşırı soğuk koşullarda kullanmak isteyenler için ideal. Cihaz on beş Ekim'de küresel satışa sunulacak ancak fiyat henüz açıklanmadı.
Son yıllarda taşınabilir oyun konsolları oyun tutkunlarının vazgeçilmez cihazları haline geldi. Şimdi ekranlarınıza devasa boyutta bir el konsolu getireceğim. Ultra geniş ekranlı bu el konsolu bu alandaki standartları bir adım öteye taşıyarak dikkatleri üzerine çekti.
Daha iyi oyun deneyimi, geniş ekran. Pure D I Y tarafından geliştirilen ultra geniş ekranlı el konsolu bu alandaki standartları bir adım öteye taşıyarak dikkatleri üzerine çekti. Bu devasa el konsolu otuz ikiye dokuz en boy oranıyla oyunculara benzersiz bir deneyim sunuyor. Bir ayakkabı kutusundan bile uzun konsol, geniş ekranıyla oyun oynamak için genellikle daha fazla imersiyon sağlıyor. Özellikle yarış oyunları gibi hızlı tempolu oyunlarda geniş bir görüntü alanı oyunculara daha iyi bir görüş açısı sunuyor. Ayrıca taşınabilir olması kullanıcıların her yerde oyun oynamasına imkan tanıyor. El konsolu A M D'nin Ryzen Z iki Extreme işlemcisiyle donatıldı. Bu işlemci yüksek performans sunarak oyunların daha akıcı bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Özellikle grafik yoğun oyunlarda Ryzen Z iki Extreme performansıyla dikkat çekiyor. dört K çözünürlükte oyun oynamak isteyenler için ideal bir seçenek sunuyor. Düşük enerji tüketimiyle de uzun süreli oyun oynamaya olanak tanıyor.
Diğer bir özelliği ise aşırı ısınma problemlerini minimize etmesi. Bu sayede kullanıcılar uzun süre oyun oynarken cihazın performansını kaybetmeden keyif alabiliyorlar.
Şarjlı diş fırçası kullananlar, sizleri ilgilendiren bir haber var sırada. Artık şarj bitti derdi sona eriyor. Şimdi ekranınıza gelecek olan elektrikli diş fırçası tek şarjla altı ay kullanım kolaylığı sağlıyor.
Xiaomi, Mijia markası altında yeni elektrikli diş fırçasını tanıttı. Bu elektrikli diş fırçası tek şarjla altı ay kullanım özelliğiyle dikkat çekiyor. Fırça yumuşak modda yüz seksen gün, standart modda ise yüz güne kadar pil ömrü kolaylığı sağlıyor. Diş fırçası pürüzsüz, U V kaplamalı seramik benzeri bir yüzeye sahip. Fırça, Xiaomi'nin bas fırçalama tekniğini simüle ediyor ve altmış derecelik salınımlar yapabiliyor. Ayrıca diş yüzeylerini algılayan hassas ve bölge bazlı temizlik sağlayan dahili altı eksenli bir jiroskopa sahip. Fırçanın üzerinde geri bildirimi sağlayan renkli bir L C D ekran bulunuyor. Böylece ekran üzerinden fırçalama süresi, kapsama alanı ve plak tespit durumu görülebiliyor. Fırçanın sapında ayrıca akıllı basınç sensörü bulunuyor. Kullanıcı dişine daha fazla baskı uygularsa diş fırçası kırmızı bir uyarı ışığı yakıyor. Diş etlerini korumak için gücü otomatik olarak azaltıyor. İkinci fırça başlığı diş eti bakımı için tasarlanmış ve dairesel kıl düzenine sahip. Her iki başlıkta da ne zaman değiştirilmeleri gerektiğini belirten rengi solan kıllar bulunuyor. Diş fırçası U S B C portu üzerinden şarj oluyor. Fırçanın mor, mavi ve beyaz renk seçeneği mevcut.
Günlük hayatta powerbank kullanım neredeyse vazgeçilmez hale geldi. Ancak çoğu modelin büyük ve ağır olması taşımayı zorlaştırıyor. İşte buna da bir çözüm bulundu. Dünyanın en küçük powerbank'i tanıtıldı. Bu powerbank o kadar hafif ki taşırken yokmuş gibi hissettiriyor. Sadece avuç içi kadar.
Yalnızca yüz altmış gram ağırlığında, avuç içi kadar boyutu, taşırken kolaylık sağlıyor. Küçük boyutu ve güçlü özellikleriyle öne çıkan Pocket Pro on K, taşınabilir şarj cihazlarında yeni bir dönemin habercisi olarak tanıtıldı. Inui'nin tanıttığı yeni cihaz, on bin miliamper saat kapasitesiyle ve kırk beş watt hızlı şarj desteğiyle öne çıkıyor. Pocket Pro on K, kompakt yapısıyla öne çıkarken kullanımda esneklik sağlıyor. Küçük boyutuna rağmen sunduğu yüksek hızlı şarj desteği ise göze çarpıyor. Aynı anda üç cihazı şarj edebilen Powerbank, kırk beş watt hızlı şarj desteğiyle bir telefonu yirmi beş dakikada yüzde yetmiş üçe kadar doldurabiliyor. Küçük boyutuyla yüksek performans sunan Powerbank, taşınabilir şarj cihazlarında yeni bir dönemin başlayacağını ortaya koyuyor. Ne dersiniz?
Almanların dev otomotiv markası yeni elektrikli scooter'ını tanıttı. Bu yeni scooter kafes yapısı ve emniyet sistemleriyle dikkat çekiyor. Böylece kask ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Yani özgür ve rahat bir sürüş vaadiyle geliyor.
B M W yeni elektrikli scooter konsepti Vision C E'yi tanıttı. İlk bakışta sürücünün etrafını saran kare formundaki barlar dikkat çekiyor. Konseptin ön bölümünde geleneksel scooter çizgileri korunurken, entegre koltuk yapısı ve koruyucu kafes sistemi sayesinde motosiklet konforu sunuyor. Korunaklı yapısı sayesinde kask ya da özel kıyafet ihtiyacı ortadan kalkıyor. Böylece yazın sıcağında özgür bir sürüş kolaylığı sağlıyor. İnce led farlar, kafes üzerine entegre ek aydınlatmalar ve küçük bir ön camda tasarımı tamamlıyor. Scooter, sırt dayanağı, başlık ve emniyet kemeriyle donatıldı. Başlığın üzerinde yer alan metal ızgara ise ek güvenlik unsuru olarak dikkat çekiyor. Kokpitte büyük dijital ekran, geleneksel gidon, belirgin ayaklıklar ve kapaklı şarj girişi bulunuyor. Scooter, dengede tutma fonksiyonu sayesinde dururken kendi kendini dik konumda sabit tutabiliyor. Marka, bu yaklaşımın kullanıcılara daha özgür, rahat ve kaygısız bir sürüş deneyimi sunmayı amaçladığını belirtiyor.
Bugünlük teknoloji gündeminin sonuna geldik. Daha fazla yenilik, daha fazla hız ve daha fazla keşif için bizi takipte kalın. Bir sonraki Teknoflash'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.